Aynı biçimde devam edersek, cesaretimizi yitirmeden boyutlar deryasındaki serüvenimizi sürdürerek boyut 5. Boyut 5'i artık demin çizdiğim noktaların karşılaştırması, boyutların karşılaştırması yöntemiyle çizemeyeceğimiz aşikar. Çünkü artık daha karmaşık bir yapıya girdik. Bakın bu 3 boyutlu bir küptü ve bu küpün arka arkaya sonsuz biçimde sıralandığını düşünmüştük. Arka arkaya sonsuz biçimde sıralandığını düşünmüştük. Şurada olduğu gibi burası 4. boyut olmuştu. Ve şimdi bu arka arkaya sonsuz biçimde sıralanmış küplerin bir eksen boyunca daha sıralandığını düşünelim. Burada artık karşımıza şunlar çıkıyor. Karşımıza çıkan şey paralel hayatlar. Eğer sadece bu ok bensem, zaman ve bensem, bakın 5. boyutta olan şey şu. Her an, her karenin yan yana gelişinde, her küpün yan yana gelişinde aslında bir karar anı ve her küpün yan yana gelişinden dallanan, sonsuza dallanan ve her dalının sonsuza dallandığı sonsuz bir ağaç bu. Mitolojik ve sembolik gösterimlerde yaşam ağacı diye gösterilen şey aslında bu. Bir benin zamanın çok küçük anlarında bölünmüş ve ayrışmış diğer öteki paralel hayatları. 5. boyutta görebileceğimiz şey bu. Boyut sayımızı biraz daha artırıyoruz. Cesaretimizi yitirmiyoruz arkadaşlar. Ve geldiğimiz şey 6. boyut. 5. boyutta bir ağaçtan, yaşam ağacından bahsetmiştik. Sürekli dallanan, her dalın dallandığı, her dalın dallandığı bir ağaçtı bu. Bu bizim bütün paralel hayatlarımızı kapsıyordu.
Böylesine gidiyordu. Şimdi 6. boyut ya da şu gösterimde olduğu gibi burada paralel 4. boyut vardı. Paralel hayatlarımız var. Zaman ve ben olan tek hayatımız vardı. Burada paralel hayatlarımız vardı. Şimdi bir boyut daha ekledik buna. Bir bilinç düzeyinin tüm paralel hayatları, bir bilinç düzeyinin tüm paralel hayatları, yani insanlık durumumuz. 6. boyuttan gördüğümüz şey bu. Yani başka öteki insanların, sadece bir benim değil, öteki insanların bütün paralel hayatlarının sığdığı bir boyut burası. 6. boyut. Devam ediyoruz. 7. boyut. Boyut 7. Söylediğim gibi cesaretimizi yitirmiyoruz. Dikkat ederseniz koordinat sistemi 3 boyutlu. 2 kez dolmuş oldu 6. boyutta. Şimdi 7. boyuta doğru bir geçiş var. Önceki 6. boyutta şunu demiştik. Bütün insanların bütün paralel hayatlarını kapsıyor bu demiştik. 7. boyutta artık insan dışı bilinçler, yani insan, cinler, melekler, uzaylılar, ne derseniz deyin. Ama başka bilinçlerin oluştuğu, başka bilinçlerin var olduğu bir boyut bu. Boyut 7. Aynı zamanda bütün Kur'an'da ve diğer kutsal metinlerde her şeyin olmuş, olabilecek her şeyin kayıtlı olduğu söylenen o levha, levh-i mahfuzun bulunduğu gök katı. Cesaretimizi yitirmiyoruz ve 8. boyut. Boyut 8. 8. boyutta 8. boyutun ne olduğunu bilmiyoruz. Ama neyin ötesinde olduğunu biliyoruz. Tüm bilinçlerin, tüm paralel hayatlarının hepsinin dışında ve üstünde olan, yani bir sır. Ama sınırda bir sır, bakın, sınırda bir sır.
Ve bir diğeri 9. bölüm. Bu ise sırların sırrı, en sırrı, sırrı esrar. Gösterimizde X, Y, Z eksenini 3 kez tamamlıyor. Tam 9. Aslında boyut olarak sıfırda kattığımız 10. boyuta denk geliyor. Boyut kavramını düşündüğümüzde bir düzlemi düşünün. İki boyutlu bir düzlemi. İki boyutlu bir düzlemin sonsuz sayıda üst üste gelmesi üç boyutlu bir düzlem oluşur değil mi? Evet. Şimdi iki boyutlu bir düzlem üzerinde, bu iki boyutlu bir düzlemimiz olsun. Ve bu düzlem üzerinde var olan bir nokta olduğunuzu düşünün. Burada olduğunuzu düşünün. Bir başka nokta da burada olsun. Evreniniz bundan ibaret. Bakın diğer noktalar ve siz varsınız. Ama bu noktanın belki de size çok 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 atomik ölçekte yakın ama üçüncü boyuttaki bir düzlemdeki, yine üçüncü düzlemdeki bir başka şey bu. Üçüncü düzlemde, üçüncü boyuttaki bir başka varlık bu. Bakın bu maviler belki atomik ölçekte çok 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 yakınlar ve üstünüzdeler. Ama hiçbir biçimde iletişim kuramıyorsunuz. Bu sıkıştırılmışlığı, bu yakınlığı ama bu korkunç yakınlığa rağmen temassızlığı ve farkında olamamayı anlatmak istedim burada. Herkese iyi günler. Bu kadar anlatacaklarım.